Bu aralar kayıtları biraz zor yapıyorum, kusura bakmayın, karantinadayız. Korona olup olmadığım belli değil tabii ki ama hafiften de belirtiler var. Bir de karantinanın verdiği bir halsizlik var insanda. Canım çok sıkılıyor. Bu süreç üzerine de sanki daha önce hiç içerik yapılmamış gibi ileride bir bölüm yaparım. Bu sadece <laughs> derdimi anlatmak içindi yani. Afganistan Taliban'ın kontrolü altına girdi. Kabil düştü. Bir tane geçiş hükümeti kuralım dediler. Taliban buna da karşı çıktı. Şimdi devasa bir göç dalgası daha oluşuyor Afganistan düşünce. Manzaraları görmüşsünüzdür. Bir tane manzara benim aklımı aldı işin doğrusu. Amerikan vatandaşlarını tahliye etmek için kullandıkları o uçaklara binmeye çalışan Afganlarla ilgili videoları görmüşsünüzdür. Uçağı dışarıdan tutunarak uçakla birlikte o ülkeden kaçabileceğine inanan bir güruh var. Tekerin üstüne tutunarak. Buna ciddi ciddi inanan bir kalabalık var. Halbuki bu işler öyle olmaz. Kanattan tutunman gerekiyor. <laughs> Kanattan tutunacağım böyle sıkı sıkı. O çıkacak 5000 10.000 fite. 800 kilometre hızla sen zaten tutunursun ona. Çok rahat tutunursun. Kesinlikle. Çizgi filmleri falan gerçek mi sandı acaba bu insanlar bilmiyorum. Kim akıllarına böyle bir fikir koydu? O bölgedeki hiç kimse uyarmadı mı bunları? Aga ne yapıyorsunuz diye. Sonuç olarak görüntülerde şunu görüyoruz. İki kişi uçaktan düşüyor. Hayatlarını kaybediyor. İlk de bir tane görünce onu video montajı olarak yorumladım. Çünkü böyle bir şeye ihtimal veremiyorsun. Çok çok az bile olsa bir mantık var işin ucunda. Ona binmezsin öyle şekilde. Bir insanın bunu yapabileceğine ihtimal veremiyorsun. Sonra bir baktım aynı olay üzerine 3 tane daha video var. Farklı açılardan ve düşen insanlara kalabalığın tepkisini falan görüyorsun. Dedim tamam bu gerçekmiş yani gerçekten böyle bir insan tipi var. Ama işin doğrusu böyle bir şeye üzülemedim. Bazıları şok geçirmiş ama maalesef doğal seleksiyon diyoruz. Böyle görüntüleri görünce bir şeye üzülüyorum tabii. Kendi ülkeme. Amerika başka ülkelerle de Afganistan'da Amerikalılara yardım eden kişileri barındırması için anlaşmalara gitmeye çalıştı. Ama diğer ülkeler kabul etmedi. Yine biz kaldık keriz gibi. Bir iki milyon kişi daha alırız bence. Almazsak biliyorsunuz ki insanlık suçu. Hepiniz de ırkçısınız arkadaşlar lütfen. Karşı çıkmayın böyle şeylere. Foncular lütfen beni de biraz fonlayın be. Kuru kuru savunulmuyor bak Afgan. Benim merak ettiğim şey ise şu. Neyin karşılığında kabul ettik? Yani o gizli anlaşmada ne var? O kapı arkasından telefonla görüşülen şeylerde ne dönüyor? Çünkü bu sadece işveren öyle istedi diye olacak bir şey değil. Avrupa birkaç milyar dolar para verecek diye olacak şey değil. Arkasında ne yatıyor? Ülkeye milyonlarca Afgan'ı almamızın karşılığında Amerika veya Avrupa Türk siyasilerine, hükümetine ne güvencesi verdi? Bunu araştırmak gerekiyor. Araştırmak diyorum tabii ki ama öğrenmesi çok çok zor şeyler bunlar. Ne olabilir? Joe Biden emekli olur bir gün. Onu özel röportaj için yüklü bir miktar para teklif edersin veya başka bir şey olur. O anlatır. Bak şunu şunu teklif ettik de kabul etti o diye. Veya Avrupa'da bu konularda karar veren siyasilerle konuşulur yıllar sonra. Şu anki merak ettiklerimi anca bundan nereden baksan 15-20 yıl sonra öğrenebileceğim maalesef. O da şanslıysak. Değecek şeyler mi? Tabii ki hayır. Bizim için bir faydası olan şeyler mi? Tabii ki hayır. Ama Ulu Hakan'ımız 7 düvele hükmetmiş, Adaletlilerin adaletlileri, bilakis en yüksek IQ'lu, en zeki, en bilgi birikimli, en lider gibi lider, boyu 5 metre. Hükümdarımıza yaramıştır kesinlikle. Ama yine de onun da aslında bir zararına gidiyor. Neye rağmen? Gerçekten arkasındaki şey ne? Çünkü ona felaket de bir oy kaybettiren bir olay bu. Suriye meselesi bir kenara. Onlar Afganlar kadar suç işleyen bir toplum da değil. Yani Suriyeliler bir oy kaybettirdiyse buna, Afganlar nereden baksan 5 oy kaybettirici. Öyle bir sorun var. Bunu bile bile nasıl bir şeyi kabul ettin? Ne verdiler? Neyi gizlediler? Bunları hep merak edeceğim <laughs> maalesef. Bir yandan şu sıralar internette Taliban'la Afganistan'la ilgili çok fazla yanlış haberler de dolanabiliyor. Buradan tabii ki güzelleme yaptığımı falan düşünmeyin. Sadece bazı bilgilerin, bazı haberlerin çok açık yalan olduğunu görebiliyoruz. O yüzden biraz çekimser yaklaşın, biraz şüpheli olun o haberlere karşı. Hepsine değil tabii ki, bazıları mutlak bir şekilde gerçek de bazıları da artık bu kadar da olmaz dediğimiz şeyler. Onların birçoğu yanlış haber. Etkileşim kasmak için yapan kişiler var. Bazıları ise tamamen piyasaya yalan salıp bundan keyif alan insanlar. Bu haberlere dikkat edin lütfen. Çünkü artık internetin yaygınlaşmasıyla tamam bilgiye çok rahat erişebiliyoruz ama maalesef de yanlış bilgi de çok hızlı yayılabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Son bir aydır ülkenin sadece gündemi Afganlar oldu. Artık sıkıldım. Yani uç bir şey olmayacaksa bir daha Afganlar üzerine konuşmak istemiyorum artık. Çünkü düşündükçe sinirlendiğim bir konu, sinirlendikçe elimden bir şey gelmeyen bir konu. Sadece konuşabiliyoruz. Başka bir şey yapamıyoruz. Ve bir yandan şunu da söylemek gerekiyor. Bu tarz olaylarda yanlış kişilere öfkenizi kusuyorsunuz. Daha önceki podcastlerde gördüm işte bir Suriyeli yanlış bir şey yapsın da gösteririm ona. Afgan bekliyorum böyle bir tane göreyim de dalayım direkt. Bunların hepsi böyle şöyle böyle Afganları öldürmeliyiz falan. Ne yapıyorsun oğlum sen? Onlar hep vardı. Bir şeylere sinirleneceksen, buradaki sinirde asalım keselim siniri değil tabii ki. Bunların ülkeye bu kadar fazla doluşmasını sağlayan siyasilere olacak siniri. Yoksa öfke öfkeyi doğurur. Devamında da olan tonla olayı görürsünüz. Ayrıyeten sizin bunlara karşı yaptığınız öfkeli hareketleriniz, davranışlarınız öteki tarafın işine yarıyor. Dünyanın en çok mağdur edebiyatı yapabilen siyasi gücüne koz veriyorsunuz. Yapmayın. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.